E-sporcuların muhteşemliği. Şuraları hızlandırayım biraz. Sesi de açayım ki yani sesi duydular falan, şöyle yaptılar böyle yaptılar olmasın. Açtım. Neyim yok bak nasıl kilitleniyor. Gördün mü? Gördün mü nasıl kilitleniyor?
Aynen, adam daha çıkar çıkmaz öyle vuramazsın ya. Şans eseri vurman lazım.
Ya vurursun edersin eyvallah bir olur eyvallah iki olur da bütün oyun boyunca aynı şeyleri yapamazsın yani. Fiziken şeyken bu hayatın doğal akışına aykırı diye bir şey vardır ya.
Tabii canım.
O pozisyon işte.
Binde bir ihtimallerde denk gelir. Bir kere denk gelir o da yani.
Bir kere gelir, iki kere denk gelir. Denk gelmez diye bir şey yok da yani bu kadar stabil olmaz her şey ya. Kanka duvarın içerisinden izleme adamı ya. Ya bunlar şimdi yayınlarda falan şey yani hileyi alıyorlar. Kasmayayım diyorlar. Kasmayayım yani düşünmeyeyim. Şu kadar uğraşmayayım falan filan tarzında davranıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bir de whitelist'te oldukları için yapay zeka da banlamıyor bunları. Yani report da düşmüyor. Bak bak bak.
Aynen öyle. Bir de bu hayatta kalan madalyası gelince abarttılar iyice.
İyice abarttılar yani bu hayatta kalan madalyasıyla beraber artık çok şey oldu hile.
Puan o madalya bende olacak diye herkes yanına alıyor hileyi. Kendi değilse bile çoğu kişi beyaz listedeki.
Tabii canım ya şu an en beyaz istediğin dediğin adamlar bile neler neler yapıyor ya. Bak şimdi.
Ya abartmıyorum, o ilk 500'dekilerin var ya %90'ında yanında takımı full hile, kendi hile değilse bile yarısı da kendi de hile.
Hmm. Abi bunlar kullana kullana artık legit kullanmayı öğrenmiş insanlar, anlatabiliyor muyum?
Tabii canım. Nasıl oynayacağını biliyor hileyle, artık alışmış.
Aynen.
Şu bak, şu aim lock olmadan şunu tutturamazsın. Bak şimdi.
Evet.
Hangi birini tutturacaksın değil mi?
Hayır hayır. Şurayı tutturamazsın. Aim lock olmadan.
Serkan abi bir yavaşlatsana bir şey bakacağım. Çok az bir yavaşlat orayı bir.
Tamam.
Dur dur.
Yeter mi bu?
Dur dur. Şuradan X'i kıs abi. Bakalım şu ağaçtayken duracak mı o mermiler? Onu merak ettim.
Tamam.
O şu an çok ilgimi çekti. Aynen. Hep headshot atıyorlar ha.
Hı. Gördün mü?
Ya ne bileyim abi ya. Normalde şunu diyorduk. O e-sporcular var. Bunlar vururlar da artık onu bile diyemiyoruz. Oyun o kadar hileyi salmış baksana.
İnanılmaz bir şey ya.
PUBG'de kabahat abi. Bu kadar izin veremezsin ya. Abartamazsın bu kadar.
İnanılmaz, inanılmaz. Samet, bu videoyu editleyelim ama beraber ya. Olur mu kanka ya? Mesela pozisyonlarını yan yana, görüntüleri yan yana koyalım.
Olur.
Adamın bir anda piklediğini falan. Hepsini ayarlayalım. Bizzat yapalım yani.
Çok uğraştırır.
Bildirim PUBG Report'a.
Ben bildireceğim, ben garanti olaraktan bildireceğim yani.
Bir dakika telefon çalıyor.
YouTube'a koyduğumu ve durumu anlatacağım yani.
Burada bariz belli hile oldu ya bak burada. Ping'e bak şimdi.
Ona o işi uğraşmıyor yukarıdaki. Yukarıdakinin sesini de bakın. Adamın yukarıdakiyle hiçbir derdi yok ha. Rahat, çok rahat. Görüyor musun?
O kaç kişi aldı lan bunlar?
12 aldı burada. Bak 4, 4, 8. Şu an 12. Daha devamı var.
Bu adam neden bu kadar rahat biliyor musun? Report düşmüyor ya o yüzden.
Report düşmedikleri için rahatlar abi.
Report düşseydi bu adam bu kadar o hayatta oynamazdı.
Bak şimdi burada gidecek, arkadaşlarının çipini toparlayacak. Şu kayıt çıkana kadar, bu alandan çıkana kadar şey yaparız. Bekleyelim bunu. Yani çipleri toparlıyor. O kadar rahat ki hiç şey değil, endişelisi yok. Nasıl coverlanacağını çok iyi biliyor. Şimdi xmpl'a geçeceğiz bu pozisyonda. Xmpl burada çok belli ediyor. Xmpl bu pozisyonda çok belli ediyor. İyi bak.
Daha önce Hakatori'nin de videosu çıkmıştı böyle hile diye.
Hı hı.
Herkes ikiye bölünmüştü. O adam şöyledir, böyledir, ne hilesi falan.
Ya abicim yani Tanrı değil ki bu insanlar.
Herkes birbirini.
Hata niye yapmıyorlar abi? Ya hata yapmıyorlar.
Bir de benim bence şöyle.
Bu oyunda 64 kişi, 4 exit onlardan 60 kişi. Ya 60 kişiden biri tutturamaz mı arkadaşım ya? 60 kişinin arasında bir kere yanlış rotate atamaz mısın? Hep final videolar, hep final videoların böyle mükemmel mi olur yani?
Ha, onu diyorum ben de. Sadece 60 kişi değil.
Hep böyle final videolarını mükemmel mi çeker koyarsın? Bak bak bizi orada izliyor bunu. Tamam arabayı gördü, arabaya bakıyor falan filan tipler çıkacak şimdi. Anlatabiliyor muyum? Eyvallah arabayı gördü, arabaya doğru bakarsın ama adam duvarın içerisinde bize bakıyor ki. Bize bakıyor duvarın içerisinde. Bak
Bir de bir maçta çıkarsın, iki maçta çıkarsın ama bunlar her maçta bu kadar iyi mi yani?
yeter yani abi, yani 12 kill nedir yani?
Hiç mi dikkatin dağılmıyor, hiç mi şey yapmıyor?
12 kill nedir? Bak burada nasıl aim lock basıyor şimdi bak. Şuraya bize gelecek burada. Burada nasıl aim lock bak. Şu an aniler var ya, onlar da hile bu arada. Onları da çekeceğiz.
Zaten lobinin her zaman yarısı hile ki.
Bak şimdi. Bak direkt ağacın oraya. Direkt bak. Çıkıp kulübenin oraya bakarsın değil mi? Adamın nakladığı yere bakarsın. Bir önce bir bakarsın, sonra öbür tarafına geçersin. Ya da ne bileyim bir çevresi. Lan direkt ağacın içerisindeki adamı açıyorsun kurusu.
Açar onları sporcu ya.
Bak bizim geldiğimizi biliyor. Bizim geldiğimizi biliyor. Bize doğru coverlı geliyor.
Hakatory'nin zaten hile videosu var ki hala YouTube'da. Pekalo'daki fight'ı.
Şu an bu gitti. Burada biraz şey çekelim. Hakatory'yi çekelim. Asıl xmpl şu aralar kökleyerek oynuyor. Yani ben sana söyleyeyim. Bak bak neredekilerine bakıyor.
Ya ben şöyle bile düşünüyorum.
Bak neredekilerine bakıyor.
Bir maç biri
Bak bak neredekilerine bak. Hiç önce şu çevreye falan bakmıyor. Direkt oraya cross açıyor. Görüyor musun? Bak o adamlar duvarın şeyin low'dalar ha. Bak diğerlerinin info vermesi şu an imkansız. Bak ben sana söyleyeyim. Gördün mü? Diğerlerinin info vermesi imkansız. Kanka. Kanka yapma be. Şöyle bir şey yapacağım. O az önceki ağaçtan bir şey alacağım. X-ray'i kapataraktan bakacağım. X-ray'i kapatmam lazım. Bir dakika. Görebiliyor mu? Görebilecek hiçbir yeri yok. xmpl zaten oyunu bitiriyor.
bir de her maç biri köklüyor galiba hileyi ya.
Büyük bir ihtimal.
Pozisyona göre.
Crazy maç kökleyen o galiba. 12 kill almış. Rahat rahat. Bak duvarları bak nasıl çekiyor.
Her maç bir her maç biri abartsa zaten. İki tane takım yok etseler öyle. Zaten win alıyorsun.
Fazlasıyla yok etti. 12 zaten şu an Crazy bilmem şeyde Lu'da var. Mellman var. Akatori'de. Ya xmpl zaten çok oldu ya. Bir de şey diğer yayıncılara da gidiyor biliyorsun xmpl. Onlarla beraber de oynuyor. Kanka bir gör. Ama bir gör. Yani bir gör. Gözünü yani seveyim gör. Yani olmaz o ya. Şu an X'yi kapattım. O pozisyonda onları nasıl görüyor? Bakalım. Infoları var ama yani öyle de takip edilmez ya. Göremiyor.
Yok abi.
Göremiyor ki.
Doktorların nasıl göremiyor? Görüyor işte bak.
Göremiyor yani.
E tabi görmeden sıkıyor abi. Orospu çocuğu çünkü.
Yani göremiyor.
<laughs>
Çok iyi ya.
Siktir git.
<laughs> Ay.
Ama artık Serkan, hadi oyuna girelim.
Dur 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 kanka dur. Bunun şeyleri var. Şunlardan da bir iki şunlardan bir iki görüntü
Bu adamlar banlanmazlar. Banlanmazlar bu adamlar.
Bence de banlanmazlar.
alayım yeter. Ben deneyeceğim şansımı ya. E-spor topluluğunda da koyacağım.
Oraya koyarsan linçlenir en fazla. Linç ya.
Linçlensin abi.
Linç de yemez işte. İkiye bölünüyor diyorum ya insanlar. Onlar e-sporcu, adamlar her gün şunu yapıyor diye savunan bile çıkıyor. Yazılımsal olarak hileyi çözmeleri lazım abi, bu kadar net.
Çözmezler.
Onu da çözemezler dediğin gibi.
Yok, çözerler ama çözmezler. PUBG bundan sistem çökmez.
Sistem çöker ki. Bu e-sporcular
PUBG bundan para kazanıyor reis.
değil mi?
Ya bu saatten sonra bize de öyle geliyor yani. Hani bu bir tamam bir muamma ama yani kanka adam lovda yapma gözünü yağını seveyim. Abi şunları da alacağım kayda. Hemen çıkacağım. Biraz ilerletelim. Kanka bir dur ya.
Oha bak ya.
Sakin ol ya. Şampiyon sakin.
Uçana kaçana, uçana kaçana.
Hikayeden bir scope. Hemen çatışma alanına doğru gidelim. Hikayeden birkaç tane daha scope.
Bunlar hangi platformda yayın yapıyor?
Şu an Türklerin geneli şeyde yapıyor. Kickçi'de yapıyor. Hile, şey yayını. Ama 3 vs 1. Haydi bakalım. Şu an böyle şöyle bir fake'ten 2-3 tane şey. Ama en son zaten solda verdiler sesi. Şuraya cross açması bile saçma olur. Çünkü en solda verdiler sesi.
Görmemezlikten geldi, çok belli. Hep aynı yere. Adamları açmıyor şu an bak. Hep aynı yerde. Sıkmasını bekledi. İstediğini de aldı o. 3 kişiler değil mi bunlar? Öbür taraflara bakmıyor. Adam belki rotate atar, şunu yapar, şunu yapar.
Karşı taraf da görüyor ha herhalde. <laughs>
Bilmiyorum, o karşı tarafı bak bunlardan şüphelenmedim mi?
Bak bak bak.
En doğru adama önce bir cross'u koyduk. Hemen makrom hayırlı olsun. Makrom sağ olsun. <laughs> Orayı iki tane alan bombası açtın. Artık öbür tarafı falan tutarsın hani mantıken. Bak şimdi. Baba siz şampiyonsunuz. Siz bu oyunu bitirmişsiniz. Bak şimdi asıl var ya şu adam var ya şu adam. Şu adam var ya cayır cayır. Bak şimdi birazdan ne hareketler yapacak. Oynamaya bir arkadaşını kaldırmaya oynamaya çalışıyor büyük bir ihtimal burada. Biraz ilerleyelim. Bu düşünce işler bozuluyor tabii. Bu arada xmpl buraya cross falan açıyor. Bak, görüyor musun? Bak soldakini hemen kesti bir.
Bak şimdi diğer çocuğu da izleyelim. Şu. Var ya bu burada ne çekler yapıyor bu burada. Yalan crossları bunlar.
Ha bu çocukta aim lock yok Serkan.
Aim lock yok bunda. Bal var bunda. Birazdan göreceksin.
Zaten belli atışından, mermi atışından belli olmadı. Ama Valek var belli. Bak bakıyor aynen.
Bu arada bizim orada fark etmediğimiz şey adamı smoke içerisinden vuruyormuş bak. Tamam adam orada eyvallah şeyi kabul ederim de tahmini bir atıştır da ama o kadar da isabetli tutturmak ne bileyim olabilir, denk gelebilir. Bak şimdi burada bir hareket yapıyor. İnanamazsın. Birazcık ilerletelim. Biraz hızlandıralım. Tamam, buradan aklandı. Burada bir kaldırılacak. Aim lock yok muymuş kanka? Aim lock yok ama şey makrosu var.
Yok kanka aim lock yok. Makro ile Valek kullanıyor çocuk.
Makro.
Aim lock'u o şekilde tutturamazsın. Aim lock açtığında mermi direkt yönlendirir.
Yani bu iş hakikaten çığırından çıkıyor. Çıktı da. Yani yeni gelen madalya türüyle beraber hilenin artık tavan yaptı. Ya anti-cheat'e artık PUBG'nin anti-cheat'e artık çalışmıyor, ben sana söyleyeyim yani.
Hemen neredekine dönüyor görüyor musun?
Adamın
Hemen neredekine dönüyor bak. Şimdi fake crosslar gelecek. Sonra GG. Teşekkürler arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. PUBG anlamıyorsa kimsenin yapabilecek bir şey yok.